K H K çok yargısız bir infaz. Yani sizi resmen öldürdü gibi bir şey. Birçok insan için bu böyle. Çünkü sizi alışık olduğunuz hayattan, alışık olduğunuz çevreden etti. Toplumun gözünde suçlu ilan etti ve sizin hiç yaklaşılmayacak kişiler, dokunulmayacak, konuşulmayacak, ilişki kurulmayacak kişiler olarak gösterdi. O yüzden tamamıyla bir yargısız infaz ve K H K ile ihraç edildiysem bir nebze daha e, suç sabıkan artıyor. K H K çok zor bir şey. Yani bir sadece gelirinizi eğer maaşınıza bağladıysanız ve bir aileniz varsa gerçekten bunun geçimini sağlamak, muhasebesini yapmak çok zor bir şey. Yani ben birçok arkadaşı bu yönden çok da iyi anlayabiliyorum. Sol görüşten insanlar bu ülkedeki haksızlıklara eskiden beri alışıklar. Bunun da böyle bir haksızlık olduğunu biliyorlardı. O yüzden de ailelerimiz bize sahip çıktı. Bu yönden çok şanslıyız. Halkımız bize sahip çıktı. Yani vicdanımız rahat olduğu için aslında sistemin bize baktığı göz çok önemli değil aslında. Bize ne gözle bakıyorsa baksın. Çünkü biz yaptığımız şeyin doğru bir şey olduğunu biliyoruz. Yani sabahları artık böyle çok huzurla kalkmak isterdim. Hani Dersim'de eğer zamanda kalsaydınız her sabah helikopter sesleriyle uyanıyorsunuz maalesef bu şehirde. Hani helikopter sesleri olmadan böyle huzurla uyanmak, sabahları huzurla uyanmak isterdim. Bugün gözaltına alınacak mıyım, cezaevine girecek miyim? Yani yaptığınız sadece bir açıklama, sadece demokratik bir açıklamadan dolayı, anayasal hakkınızı kullandığınızdan dolayı bu tür kaygıları yaşamamak isterdim. Bir K H K'lıyım. Şu anda da e, Halkların Demokratik Partisi Dersim İl Eş Başkanlığı görevini yürütüyorum. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan altı, altı yüz yetmiş beş sayılı K H K ile ihraç oldum. Tabii birçok e, birçok e, memurun sanırım büyük K H K'lardan biriydi. İhraç anlamında en büyük K H K'lardan biriydi altı yüz yetmiş beş. Ablamla birlikte, ailemle birlikte köydeydik ve e, kuzenim mesaj e, çekti, e, WhatsApp'tan yazdı ve ablamın ihraç olduğunu söyledi. Tabii ablam e, yani sendikal faaliyetlerde aktif olan kişi benim. Ablam böyle şeylere hiç karışmaz. Böyle çok kendi halinde biridir. Eylemlere, etkinliklere çok gitmez, öyle bir insan. Tabii biz şaşırdık. Ee, hani nasıl o olur? Mutlaka benimdir, yanlış görmüşsündür diye düşündük. Yani kuzenimi hemen ya sen yanlış görmüşsündür, o benimdir mutlaka dedim. Hayır dedi, Dilşat dedi ihraç oldu. Sonra e, tekrar baktı ve ikiniz de ihraç olmuşsunuz dedi. Bu şekilde bir akşam, yirmi dokuz Ekim akşamı bu şekilde öğrenmiş olduk ihraç olduğumuzu. İlk anda çok zordu gerçekten. Ee, hani bir aileden iki kişi birden ihraç olmuştuk. Zor geldi. Ama sonrasında Dersim'de eylemler başladı zaten. Hani sendikanın eylemleri vardı. Halkın desteği vardı ilk yaş. Çok iyiydi halkın desteği. Hani bizler de bu buralara gidip gelmeye başladık. Ya zaten ben yıllardır hep mücadelenin içinden, yani sendikal mücadelenin içinden gelen bir insanım. E, kurulduğundan beri birçok alanda sendikada yöneticilik falan yaptım. Aslında ben kendi adıma e, çok şaşırmadım. Hani siz mücadelenin içinde olursanız, biraz sesiniz yüksek çıkıyorsa e, bu tür şeyler normal. Yani bu, böyle bir ülkede, hani demokrasinin işlemediği bir ülkede de kendi adıma e, bu şeyi şey gördüm. Yani ben olabilirim dedim. Hani bu burada şey yok. Ama e, ablama çok şaşırmıştım. Ablama çünkü hiç beklemiyordum. Yani çok gerçekten E, tamam sendika üyesidir ama hiç sendikanın eylemlerine, etkinliklerine aktif olarak katılmayan biridir. Hani politik alanda da hani sosyal medyada bir tek paylaşım yapmayan bir insan. Kendi halinde bir insan yani ablam. Ve ona çok şaşırdım ve e, yani e, isyanım daha çok onunla ilgili oldu. Yani kendimle ilgili çok bir isyan etmedim. Ama sonuçta e, geri çekilmenin ya da e, bir yerlerde durmanın, hani ben otururum beni geri işe alsınlar demenin de bir faydası olmadığını da biliyorum. Yani yıllardır bunu görüyoruz. Ee, siz sindikçe daha çok üzerinize geliyorlar. Baskı daha çok artıyor. Hani mücadele etmenin doğru bir e, tercih olduğunu da biliyordum. E, zaten birkaç ay sonra e, şube kongresi yapıldı ve şubede e, şube eş başkanı oldum. Dersim SES şube eş başkanı oldum. Onunla birlikte de sendikada mücadeleye devam ettim. Mücadelenin içinde olduğunuz zaman aslında e, yılmıyorsunuz. Yani e, o depresyon dediğiniz psikolojik e, şeyleri yaşamıyorsunuz hiçbir şekilde. Mücadele gerçekten e, sizi daha iyi bir yere götürüyor. Sizin sağlam durmanızı, sağlıklı durmanızı sağlıyor. Yani mücadelenin içinde olmak aslında bizim daha e, direngen olmamızı, daha sağlam durmamızı sağladı. E, mücadeleyle birlikte bugünlere kadar geldik. Mezuniyet Sivas, E, Sağlık Meslek Lisesi, hemşirelik, ondan sonra Fırat Üniversitesi, sonra işte Atatürk Üniversitesi lisans tamamladım.
Bölüm.
Bu arada kamu yönetimi okudum açık öğretimden, onu bitirdim.
Böyle işte. İhraç olduğumuzda hani böyle bir şey olacağını tabii düşünemiyorsunuz. O yüzden e, hani kendi gelirinize falan da güvenerek biraz rahat davranıyorsunuz. E, ihraç olduğumuzda bayağı bir borçlarımız vardı. Kredi borçlarımız vardı. Hem benim vardı hem ablamın vardı. E, ihraçla birlikte e, tabii biraz bunu düşünmeye başladık ve biz bu kredileri nasıl ödeyeceğiz? E, neredeyse e, ma- ikimizin maaşının yakını da e, tamamı kredilere gidiyordu. Ama şöyle bir şansımız var. Tabii ki sendika üyesiydik. Sendikamız bize sahip çıktı. Başından beri e, her ay belirli bir miktar maddi desteği hiçbir zaman esirgemedi ve e, bir diğer şansımız tabii ki ailemiz. E, bu konuda da çok şanslıyız. E, yani ihraç olduktan sonra e, dayılarımız, teyzelerimiz e, her ay belirli bir miktar e, göndererek e, kredilerimizi, borçlarımızı ödememize yardımcı oldu. Biz de sendikaya geçtik tabii. Sendikal eylemlere katı, yani sendikamızın e, merkezi olarak e, düzenlediği birçok K H K ile ilgili eylemlere de katıldık. Bu arada diğer e, sendikal faaliyetlerimizi de yürüttük. Hani tabii ki K H K çok e, zor bir şey. Yani e, bir sadece gelirinizi eğer e, maaşınıza bağladıysanız ve bir aileniz varsa gerçekten bunun e, geçimini sağlamak, muhasebesini yapmak çok zor bir şey. Yani ben birçok arkadaşı bu yönden çok da iyi anlayabiliyorum. Ee, ama K H K ile birlikte evine çekilen, e, hani tek başına kalan, e, mücadeleden uzak duran, haklarını aramayan insanların e, ne kadar zor zamanlar geçirdiğini de gördük. Dersim'de de yaşadık bunları. Hani Dersim'de birçok arkadaşımız evet sendikaya geliyordu, eylem etkinliklere, çalışmalara katılıyorlardı. Ama birçoğu da kendini evine kapatmıştı. O arkadaşlarımızın ne kadar zor anlar yaşadığını da biliyoruz. Ama e, sendikaya gelip mücadeleye katılan, kendisi gibi arkadaşlarıyla, K H K'lılarla bir arada olan e, kişilerin de ne kadar direngen, ne kadar e, iyi durduklarını, bu süreçte ne kadar mücadeleci olduklarını da gördük. E, yani sendikanın bütün eylemlerine katıldık. K H K'larla ilgili yapılan bütün e, çalışmalarda aktif olarak yer aldık. Protesto, yani dilekçeler falan yazdık K H K'larla ilgili. Uluslararası platformlarda sesimizi duyurmaya çalıştık basın aracılığıyla. Hani bu, bu dönemde yapılması gereken birçok şeyi yaptığımızı düşünüyorum sendikalarımız aracılığıyla. Bu topraklarda yaşayan herkes Devletin halka yaptığı haksızlıkları biliyor. Bunu söyleyebilirim. Yani bu, bu coğrafyada bizden önce de birçok suçsuz insan haksız yere e, mahkum edildi, e, cezaevlerinde yattı ya da katledildi. Hani bu, bu halk bunu biliyor. O yüzden de hani toplumsal olarak hiçbir sorun yaşamadık. Yani insanlar e, şunu söylediler. E, hani suçunuz olmadığınızı biliyoruz. Evet. E, biraz Dersim halkı şunu da söyleyebilirim. E, politik şeyi iyi okuyabiliyor. Yani neyin ne olduğunu görebiliyor. Yani bizim e, gördüğümüzü herkes görebiliyor. Yani bu e, fillerin çatışmasıydı. Altta çimenler ezildi ve o çimenler bizdik. İşte filler e, kendi aralarındaki şeyi paylaşamadılar, nemayı. E, ve ara, altta ezilenler bizlerdik ve bu, bu halk bunu çok iyi biliyordu. O yüzden toplumsal olarak hiçbir şekilde e, bir dışlanma, bir şey falan yaşamadık. Bu yönden çok rahatız. Yani e, Batı'dan çok şey duyuyoruz. Evet, e, örneğin e, FETÖ'den ihraç edilen arkadaşların ailelerinin bile kendilerine sahip çıkmadığını çok defa duyduk. Basından bunları çok defa okuduk. Ölen insanların e, cenazelerini köylerine kabul etmeyip e, mezarlıklarına götürmediklerini de okuduk cezaevinde ölenlerin. Ama e, Dersim'de e, böyle bir şey yok. Yani m, genel olarak sol görüşte aslında böyle bir şey yok yani. Sol görüşten insanlar bu ülkedeki haksızlıklara eskiden beri alışıklar. E, bunun da böyle bir haksızlık olduğunu biliyorlardı. O yüzden de ailelerimiz bize sahip çıktı. Bu yönden çok şanslıyız. Halkımız bize sahip çıktı. Hatta e, şöyle söyleyebilirim, ihraç olduğumuz için biraz pozitif ayrımcılık bile yaşadık yani çevremizden. E, bu yönden oldukça şanslıyız. Ama tabii devletin gözünde e, daha önce neysek şimdi de oyuz. Yani K H K ile ihraç edildiysem bir nebze daha e, suç sabıkan artıyor. Ama bunu takmamak gerekiyor. Tabii ki bizler neye göre suçlu, kime göre suçlu? Yani e, bunu biraz sorgulamasını yapmak gerekiyor. Bizim vicdanımız rahat. Bizler bu ülkede her zaman emekten, demokrasiden yana tavır aldık. Bundan sonra da bu yönde tavır almaya devam edeceğiz. Bu ülkeye adaletin gelmesi için mücadele ediyoruz. Şu anda da onun için mücadele ediyoruz. Geçmişte yaptığımız sendikal mücadele de bu yöndeydi. Her zaman emek, demokrasi ve adalet için mücadele ettik. İnsanların huzuru için mücadele ettik. Yani vicdanımız rahat olduğu için aslında çok da şey değiliz. Yani sistemin bize baktığı göz çok önemli değil aslında. Bize ne gözle bakıyorsa baksın. Çünkü biz yaptığımız şeyin doğru bir şey olduğunu biliyoruz.
Hala mücadele ediyorum. Ee, yani e, umudum olmasa giderim evimde otururum. Ne olursa olsun derim. Yani bu yıllardır mücadele ediyorum. Ee, yani otuz yıllık bir memuriyet hayatım var. otuz yıllık memuriyet hayatımda hep sendika üyesiydim. Ee, şimdi de bir siyasi partide mücadele ediyorum. Elbette ki umudum var ve umudum olduğu için de mücadeleyi daha büyük bir coşkuyla devam ediyorum. İyi olacağına inanıyorum. Yani hani bunu sadece boş, boş bir laf olsun diye ya da hani insanlara umut vermek için söylemiyorum. Gerçekten buna inandığım için söylüyorum. Çünkü faşizm hiçbir zaman kalıcı değildir. Yani geçmişte tarihe baktığınızda da diktatörlerin bir şekilde gittiğini, demokrasinin ve özgürlüklerin kazandığını görebiliyoruz. Her zaman mücadele eden insanların kazandığını da görüyoruz. Çok güzel bir laf var. Yani e, mücadele edenler her zaman kazanamaz ama kazananlar hep mücadele edenler olmuştur. Yani buna inandığım için de hala mücadelenin içinde, içerisindeyim ve mücadele ettiğim için de umudum hala çok yüksek. Korkmamak diye bir şey olamaz. Yani böyle bir şey değil. Yani korkmuyorum diyen insan aptal bir kahramanlık rolüne soyunuyordur. Şimdi siz e, hani bir Avrupa ülkesinde olsa, yani böyle İskandinav ülkelerinden demokrasinin, adaletin, özgürlüklerin olduğu bir ülkede olsanız yaptığınız hiçbir şeyden korkmazsınız. Yani dersiniz ki ben haklı bir mücadele ediyorum. Şimdi burada da tabii ki yaptığım mücadelenin çok doğru olduğunu biliyorum. Gerçi yani iyi bir mücadele, insanların mutluluğu için bir mücadele yürütüyorum. Ama karşınızdaki sistem, yani şu anda Türkiye'nin durumuna baktığımızda adalet yok, yargı yok, yani yargı tamamen bitmiş sistemin elinde. Demokrasi diye bir şey kalmamış, özgürlük diye bir şey kalmamış. İnsanlar her gün kaçırılıyorlar, burada da yaşıyoruz, aranıyorlar, tehdit ediliyorlar. Tabii ki korkuyorum. Çok da korkuyorum, <laughs> gerçekten de korkuyorum. Ama korkunun ecele faydası yok. Yani e, gidip bir köşeye oturarak e, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyerek bir yere gidemeyiz. Yani bu, bunun şeyi de yok. On, evin içine hapsolur ve oradan çıkamayız sonuçta. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyorlar belki. Hala burada da bu deyimi duyuyoruz, işte az kaldı, işte bekleyelim falan gibisinden. Henüz dosyaları görüşülmüş olmayanların bile hala böyle bir umudu var ve bu böyle bir sistemden hala umut beklemek. Hani yüz küsür, yüz bin küsür dosya incelediler ve bunun ne kadarını, yüzde onunu bile iade etmediler. Yani bu sistemden hala bir umut beklemek gerçekten bana çok akıl dışı geliyor. Yani çok doğru, gerçekçi gelmiyor. O yüzden dediğim gibi alanda olmak, gerçekten mücadelenin içinde olmak, haklarımızı istemek gerekiyor. Yani bizden aldıklarını bizim kendimiz söke söke almamız gerekiyor. Birçok defa sabahları şöyle uyanıyorum. Yani gelecekler mi falan gibisinden, gözaltı alacaklar mı diye. Tabii ki yani şimdi ben burada bir siyasi partinin e, yönetiminde yer alıyorum. İşte eş başkanıyım. Yaptığım her şey e, sistem tarafından, devlet tarafından e, suç olarak algılanıyor. Yani yaptığınız bir basın açıklaması bile sonrasında Size suç olarak getiriliyor. Barışa dair yaptığınız bir paylaşım sonrasında suç oluyor. Yani sabahları artık böyle çok huzurla kalkmak isterdim. Hani Dersim'de eğer zamanda kalsaydınız her sabah helikopter sesleriyle uyanıyorsunuz maalesef bu şehirde. Hani helikopter sesleri olmadan böyle huzurla uyanmak, sabahları huzurla uyanmak isterdim. Hani bir iş yaptığınızda, bir yere gittiğinizde, bir e, açıklama yaptığınızda bunun sonrasında bir kaygısı olmamasını isterdim. Hani ha bu bana bir soruşturma olarak geri dönecek mi? Ha bugün e, gözaltına alınacak mıyım? Ya da e, önümüzdeki aylarda ne olacak? Gözaltına alınacak mıyım? Cezaevine girecek miyim? Yani yaptığınız e, sadece bir açıklama, sadece demokratik bir açıklamadan dolayı, anayasal hakkınızı kullandığınızdan dolayı e, bu tür kaygıları yaşamamak isterdim. Yani yargının bağımsız olduğu, demokratik, özgür bir ülkede herkesin kendi ana dilinde eşit, rahatça eğitimini yaptığı, konuştuğu, herkesin kendi inancını, düşüncesini rahat olarak paylaştığı, hiç kimsenin inancından, düşüncesinden, dilinden, kültüründen, kimliğinden dolayı yargılanmadığı e, demokratik, e, özgürlükçü bir ülkede yaşamak istiyorum.